Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videodaki o e, küçük kaçma çabalarımız olumlu sonuçlandı. İlk evden kaçışımızı yaptık. Şimdi bakalım neler olacak. Ha bir var, konuşamadım. Bu arada arkadaşlar, önceki videoda biz birazcık psikolojimiz bozuldu. Kendimizi deli gibi yaptık ya şurada görüleceği üzere. Onu düzeltmeye çalışacağız. Bakalım. Hadi hayırlısı. Bu arada ders çalışmadığı için şu kıza bir, sen bir kız ya. Sen bir kız ya. Tartış onunla. Ev kuralları hakkında tartış. Bu evin kuralı evin kızının ders çalışmasıdır. Duydun mu? Sen, sen nasıl bir kız oldun ya? Ya sen nasıl bir kız oldun ya? Seni doğuracağıma o gün yanlış karar verdim. Bak baban kurtuldu gitti. Baban şu an hapislerde, belki daha güzel bir hayat yaşıyor. Benim çektiğime bak. Vah dudağı.
Bahira Rufe.
Bu şekilde olmaz. Sana ben bakıyorum. Seni ben büyüttüm. Benim kızım olmalısın. Benim gibi davranmalısın. Kız da gerdik ya.
Ribu.
Kadın yeter artık. Artık yeter. Artık.
Ah, yes.
Ay, ah kıyamam sana. Bizim kız diyor ki biriyle arkadaş olmak istiyorum ancak onlar benimle arkadaş olmak istemiyormuş gibi davranıyor. Nasıl bir arkadaş? <gasps> Kıyamam. E bizim şey var. Ne derler ona? Kese kağıdı var. O bizim arkadaşımız. Niye öyle şey yaptın ki Nidacığım ya? Şu anana bir kız da ama. Anana bir kız. Ananla bir tartış. Bana bak kadın. <laughs> Tabii ki öyle değil. Bana bak anne. Babam zaten senin yüzünden gitti. Babam senin yüzünden hapishanelerde. Bak tepesinde hapishane işareti çıkıyor. Senin yüzünden hapishanede babam. Onu da dilinle böyle yanlış yollara saptırdın. Senin yüzünden oldu. Şimdi sıra bana mı geçti? Yeter artık anne. Oyun oynamama izin vermiyorsun. Oyun oynamama izin vermiyorsun. Arkadaş edinmeme izin vermiyorsun. Ne yapacaksın? Beni çöpe mi atacaksın anne?
Arb. Kroot.
Oyun oynamayacaksın. Bu evde oyun yasak.
Mog. Gosh.
Anne zaman doluyor. Tik tak tik tak. Zaman doluyor. Yeter anne. Gençliğim elimden gidiyor anne.
Yatabu.
Tam yeter Nida. Ananla çok tartıştın yeter. Dersini yap sen kardeşim. Sen dersini çalış güzelce.
Ay Nida <laughs> çok kızgın. Bizim, bizim kız tam bir ergen oldu ya. Bir mutlu, bir sinirli. Bir mutlu, bir sinirli. Bizim kız çok ergen oldu. Yap kızım ödevini. Hadi. Hadi Nida'cığım. Gerilme Nida. Nida otur dersini çalış. Nida. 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 <laughs> Nida böyle yapma. Yemin ediyorum kaytarıyor ya sürekli. Yap şu ödevini hadi. Hadi az kaldı mezuniyetine. Bırak tabakları anan yıkasın. Dudu. Hadi temizle. Kıza bağırdın bağırdın ettin, hayatını dar ettin. Hadi. Üzüldün şimdi değil mi? Ya ben bu kıza acaba çok mu ağır gidiyorum ya?
Ah.
Ben bu kızı çok mu üzüyorum acaba? Neyse gidem de bir sıçam. <laughs> Tam onun gibi oldu. Üzülürken tuvalete gitmezsin ya. Vallahi ben üzüldüğümde şahsen uyurum. Ağladığımda mesela eğer çok ağlarsam uyurum.
Oh, toward, toward.
Ve insanların bununla nasıl baş ettiğini de düşünüyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Siz neler yapıyorsunuz çok üzüldüğünüzde, ağladığınızda vesaire? Onu da yazın bakalım yorumlara. Acaba benim gibi uyuyan, uyumayı seven var mı üzüldüğünde, ağladığında? Neyse Nisa sen şu, şu ödevini bitir de. Hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Sonra bir duş, sonra yatak. Evet, çok güzel. Ödevimiz de bitti. Hadi hemen duşa. Hızlı bir duş. Tık. Hızlı bir duş. Sonra doğdu güneşim, hadi bakayım. Uyuman gerekiyor artık, uyku vakti. Heh, uyku vakti, hadi uyu bakalım. Ama üstünü kapatarak uyursan sevinirim. Teşekkürler. Bu ne yapıyor? Bunun hayatı gı- gıcır ya. Keyif tıkırında vallahi. Çok iyi, mutlu. Hiçbir yemek yapam. Hiçbir çocuğumu mutlu edem yok. Acaba Nida ders yaptı mı? Acaba Nida şunu yerine getirdi mi? Nida, Nida, Nida. Kız vallahi kaçacak evden. Sen de git yat. Sen de git uyu. Nida ne durumda?
Aha, okul geliyor. Okul geldi arkadaşlar. Biz gidiyoruz okula. Daha güne aymadan okul geldi. Geç uyuduk bugün. Çok geç uyuduk. İnşallah okula düşüp bayılmayız. Mm-mm. Çok merak ediyorum bu Nida'nın geleceği nasıl olacak acaba? Hayat bizi nereye götürecek? Bir arkadaş edinsen mi Nida acaba? Şu telefonu bırakmak yerine. E git bakayım tanış arkadaş edin ya. Hadi. Hadi kızım. Bu kadar gergin olma.
Wanna Oh, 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 Vita.
Heh, güzel de bir giriş yap.
Go,
Şu arkadaş edin ya. Bir tane güzel bir, iyi böyle tatlı bir arkadaşın olsun. Allah rızası için artık ya.
Oh, Illinois.
Sen de normal. Aa dur, şey için konuşalım. Mezuniyet hakkında konuşalım birazcık. Kızlar mezuniyette ne giyeceksiniz?
Zula.
Kızlar.
Barsagap Oberoi.
Aa, bununla gideceğiz şeye.
Darza.
Ne derler ona?
Zula.
Biz bence çok tatlı üçlü kız grubu olduk ha. Biz harika bir üçlü kız grubu olduk ya. On numarayız. İşte bu. Bundan sonra en yakın arkadaşımsın, bitti. Bundan sonra en yakın en yakın arkadaşımsın. Bitti ya, bitti.
Dappa. Goopa Yum. Weibo.
Hadi bakalım ders başlıyor. En yakın arkadaşım. Hadi gidelim. Hadi gidelim beraber. Şu kız kimmiş? Bir dakika adını öğrenelim. Molly. Molly. Bizim kese kağıtlı çocuk gelmedi. Bak iki gündür gelmiyor. Ne yapacağız ya? Of. Böyle yapıyor, beni üzüyor yemin ediyorum. Ta, tam böyle gerçek arkadaşımız oldu dedik. O da yalnız başına takılıyordu. Onu böyle açacaktık. Kese kağıdını çıkarttıracaktık. Onu insan içine karıştıracaktık. Olmadı yine. Neyse onu da bir ararız.
Dazzle. Wimbo. Buns.
Hadi bakalım ders vakti.
Lobo. Yanathor. Shona. Finnegrouse. Lunkin. Kalang. Hansa.
Bizim kız nereye gidiyor yine? Aha. İtfaiye geldi. Neresi yanıyor ya? Ya neresi yanıyor? Tatbikat mı bu? Bir yer mi yanıyor? Allah aşkına söyleyin. Bir dakika. Yo, bir yerde yanmıyor. Devlet bize dalga geçiyor. Bu nereye gidecek acaba? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar okulu boşaltalım. Tatbikat bu. Yanarsın, yanarsın. Böyle olursan yanarsın. Evet. İtfaiye okumaya karar verdi. İtfaiye okul günlerini özledi ve işini bırak. Ah, bu ne yakışıklılık. Hii, bıyıklarına kurban, bu ne yakışıklılık. <laughs> Bu adamla acilen tanışıp anamı tanıştırmalıyım. Bak, bu adamla acilen tanışıp anamla arasını yapacağım. Ve yeni babam bu olacak. Çok mutluyum şu an. Hadi bakalım. Tanış da hemen şunla. Tanış tanış. Hadi hadi tanış. Allah aşkına tanış. Her türlü tanış. Sonsuz derecede tanış bu adamla. Yine babam bu olacak senin. Yaşasın. Yaşasın. <laughs> Çok iyi. Derse kaç geç kaldın geri zekalı. Geri zekalı kız. Ha tamam, lunch time. Okey. Daha ders başlamadı. Ya işte bak, o nedir ya, bu leke ne? Yangın mı oldu bir yerde? Bu ne? Duman kokuyor, is kokuyor. O leke ne öyle ya? Bu arada çok heyecanlıyım. Ee, çok heyecanlıyım. Annemle kazı kazan oynadık ve para kazandık. Sanırım milyoner oluyoruz diyelim ki. Zenginiz diye şey yapsın. Ee, annesine gözü diksin bu adam tabi. Bu arada havalı bir yetişkin olamamasından dolayı dalga mı geç? Ya adamın neyi var ki? Alt tarafı incecik bir bıyık yani. Bu kadar da ayıp ya, bu olmaz. Adamla sakın dalga geçme Nida. O senin baban olacak. O senin baban olacak. Bir de şu adamı tanı bak. Acaba bu adamın karısı var mı ya? Ben onu merak ediyorum. Tanı bakayım şu adamı. Bırak şimdi arkadaşlarını, şu adamı tanı. Anana koca bulduk.
Bonnie Grabby.
Bu ne, yatmayı sever misin diye mi sordun? Bu yatak işareti nedir öyle? Al işte. Al işte. Hmm, dışa dönük bir insanmış. İyi iyi, biz seni çözeceğiz daha. Sen daha dur. Sen daha dur. Biz seni daha çözeceğiz. Neyse, dersim var, ben gidiyorum. Şu annemiz işe başlasın da bizim kese kağıt çocuğu bir arayalım ya.
Dazzle Kumar. Evil one.
Bak gittik, telefonla uğraşacağız diye en arka sıraya oturduk ya.
Washington Arima. Toppin Farmacosa.
Aa, güzel, programlama öğreniyor şu an Nida.
Kumar.
İleride acaba haçker mi olsak? Aha, ders de bitti. Ders de bitti. Nida yemek yemesen mi burada anneciğim ya? Evde yerdin. Neyse hadi ye ya. Tamam hadi ye hadi. Hadi hadi ye hadi. Hadi izin veriyorum. Lan Nida, kalan artık yemekleri yesene. Şunları paketle paketle. Allah sen şunları paketle. Hah. Koy bunları da. At cebe at cebe at cebe at cebe. İnşallah kimse görmemiştir ya. İnşallah kimse görmemiştir. Milletin yemeğine çöreklendik. Yapacak bir şey yok. Eve ekmek götürüyoruz bir şekilde. Gir bir de tuvalete. Gir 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 gir. Yap tuvaletini hadi hızlı. Geç kaldın, eve geç kaldın. Anan ağzına edecek. Ne saçma. Burada elini yıkamıyor. Karşıya geliyor, burada elini yıkıyor ya. Bu kız yemin ediyorum bozuk bozuk. <coughs> Bu kızı yapamamışlar. Bu kız tam olmamış. Vallahi bu kız olmamış. Yürü git evine hadi. Hadi evine hadi. İyi, yakın arkadaş da edindik. Mezuniyete de onunla beraber gideceğiz.
Aa, mevsim değişti.
Arpa Taranga.
Anne! Anne ne oluyor anne? Anne iyi misin? Dur bakayım.
Noom.
Dur.
Uh-huh.
Anne sanırım kaza kazandan, kazı kazandan sanırım koyduk parayı. Hani sanırım koyduk parayı yani.
Uh?
<laughs> Normalde bayram ama yani.
Nova.
Bu kim ya?
Uno Alfit.
Hayatta konuşmam seninle. Hayatta seninle konuşmam. Bu arada şu şapkaları evde, evde çıkaramayız şapkaları. Çünkü evimize doğalgaz yok. Fakiriz. Ah! Ah, yeni babam arıyor. Efendim yeni baba. Gerçekten mi? Olur tabii ki gelebilirsin. Bir saniye. Bir saniye. Yeni babamız bayram kutlamaya bize geldi. Çok görmüş geçirmiş adam. Kız kalk. Kalk hemen kıyafetini değiştir. En seksi kıyafetini giyin. Hemen en seksi kıyafetini giyin. Çabuk çabuk çabuk. Allah seni kahretmesin.
Zuli Zuli.
Hemen değiştir üstünü hadi. Evet. Aa, merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Noosh.
Nida tatlım. Ee, ödevlerini yaptın mı bugün? Hemen de kibarlaşır ya, Allah seni seni.
Ah.
Oğlum bunlardan benim kardeşim olsa var ya. Nida'nın kardeşi olsa sıçtık ya. Vallahi sıçtık. Aile terörü yemin ederim.
Bosanoi Valpim.
Çok merak ediyorum.
Oh, Perfa Kazoo.
Bekar mısın lan sen? Direkt gireceğim konuya.
Chibnathenib. Athena Garza Quib.
Bırak şunu. Bunu da bırak.
Noise on? Uh-huh.
Asiktir. Evliymiş. Evliymiş arkadaşlar. Evliymiş.
Oh, uh-huh.
Of. Evliymiş ya. Çok üzülüyorum şu an. Neden ya? Aa.
What the fuck? Ne? Bu adam karısını aldatır. Bu adam karısını aldatır.
Sana Diola?
Bu arada e, gerçekten çok klas bir beyefendisiniz. Gerçekten ben yani bu kadar klaslık hiçbir yerde görmedim. Çok çok klas bir insansınız. Bayıldım. Keşke herkes daha ilk tanıştığı birine bayram kutlamaya gelse, değil mi? Ben böyle bir şey gör... Oo, öpüşme öpüşme çıktı. Hey hey yavaş. Şimdi bana bak, yeni babalık. Hani seninle arkadaşça konuşuyorum. Benim babam hapiste. Benim babamın şimdi babası normalde ee, ufak bir dolandırıcılıktan içeri girdi.
Uh, Winu.
Ama buna babasını katil gibi anlatırsak eğer korkar ve annesine normal davranır. Gel bakalım gel. Şu adamla konuş bir. Niye çıkmıyor? Ya bırak şimdi uyumayı ya. Gel şu adamla bir konuş da. Bana bak.
Full of a Shrozis a
Benim babam kocaman bir villada üç kişiyi öldürdü, anladın mı?
Arvena Zuba.
Tehlikeli yani. Benim annem nelerin altından kalktı.
Jeffinow Noi.
O yüzden
Swarspa.
dikkat edeceksin.
Kitsune.
Benim annem öyle sıradan kadınlara benzemez. Hah, yeterince konuştuysak eğer. Hadi git uyu, hadi git uyu. Bu da gitsin artık evine ya. Millet uyudu. Bu bizim evde ta- Aha, ana. Lan Allah razı olsun, o çöpler kokuyordu üç gündür ya. Gitti çöplerimizi attı ya adam. Allah razı olsun senden. Allah ne muradın varsa versin. Mortimer. Mortimer Bey, e, karnınız aç mı? Ah, çöpleri de atılmış. Kim attı bu çöpleri? Nida asla yapmaz öyle şeyler. Mortimer Beyciğim, buyurun gelin efendim, beraber yemek yiyelim ya. Buyurun buyurun beraber yapalım. Buyurun Mortimer Bey. Buyurun efendim, buyurun. Benim için bir zevk.
Allah, pişsin yemekler. Ne oldu kız? Kız? Ne oldu? Aa, regle olacağız. Dudu regle olacak. Ah Dudu. Ah ballı böceğim. Gitti Mortimer. Neyse git tatlı ye tatlı. Git tatlı ye Allah'ın cezası. Git tatlı ye. Biz uyuduk mu iyice bu arada? Ders çalışmamız lazım da. Günün dersini çalışmadık. Kalk kalk. Kalk dersini yap önce. Hasta mı oldu bizim kız? Yok, uyumak istiyor. Bizimki hasta oldu. Of, ne yapacağız ki böyle? Şunları da çıkarayım da. Heh. Eve ekmek getirmiştik. <laughs> Al Dudu yersin. Ama bunlar da bozulmuş ya. At at bozulmuş. Bizim kız çöp getirmeye alıştı. Ya bitir bayramı bayramı. Yeter. Bizim kız uyudu mu iyice? İyi yeter yeter yeter. Yarıdan fazla uyku aldı. Kalk dersini çalışıyorsun. Kalk derse. Hasta oldu zaten. Zaten hasta oldu. Ateş de var, yanıyor bu çocuk ya. Okula gitmese de olmaz. Hasta. Ama ne yapacağız ya? Of. Bunlar nedir böyle? Değişik değişik. Sinir krizi geçir falan var burada. Nida. Nida hayır, kalk dersini çalış. Kalk dersini çalış hadi. Çalışamıyoruz. Anne ben çok hastayım. Anne. Anne ben çok... Git kızına bak. Kızın ölüyor hastalıktan. Mahvolmuş. Nida'yı kontrol et. Ah yavrum hasta. Anne ölüyorum. Anne bana ilaç ver.
Shebin Yabans, Golarga Finosa, Batanada,
Yamit.
Unichi Parsife Frobin. Lesson Lamina.
Ne bunlar?
Sepene.
Oh,
Dorna.
Çok değişik sohbetleri var ha.
Gown.
Dur bakalım. Vallahi ana işte ana gücü ya. İki konuştu hemen iyileştik ha. On numarayız. Nida kalk git dersini yap hadi. Madem iyileştin. Nida hadi. Hadi bir şeyin yokmuş. Rol yapmışsın kızım hadi. Hiçbir şeyin yok. Devam et. O ödev bitecek. Okula kadar o ödev bitecek. Gerekirse uykusuz gideceksin. Ama o ödev bitecek. Nida. Allah'ıma kitabıma seni döverim. Terbiyesiz çocuk. Ama hasta ya. Vallahi hasta. Azıcık daha uyu kızım. Azıcık daha uyu. Azıcık daha uyu kendine gel. Hadi. Hadi paşam. Biraz daha uyu kendine gel. Hasta da olduk. Ben, biz ne yapacağız ya? Şşt. Çıtır. E niye gergin bu? Bir şey oluyor. Bir garip ses geldi. Televizyondan mı geldi acaba aynen? Kızım senin ne sorunun var ya? Git bir koşuya çık hadi bir kendine gel. Hadi git bir koşuya çık kendine gel sen. Yeni flörtünü düşün o sırada. Nida da biraz uyusun, kendine gelsin. Okul başlıyor. Kalk şu ödevine devam et kalk. Kalk Allah'ın cezası kalk. Ya o ödevi yapmazsan seni... Aa! Yemin ediyorum annesine pezevenklik yapacak diye. Bırak o telefonu. Al işte okul vakti. Evet sevgili YouTube. Okulda durduruyorum. Çünkü okulu karıştıracağım bugün. Belli. Hasta zaten. Sinirleri de tepesinde. Okulda bir iş çıkacak bugün belli. O yüzden onu sonraki videoya saklıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız efendim. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. İnşallah diğer bölümlerde bu bölüm gibi hareketli olur. Yeni baba bulduk çünkü. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Bye.